Kolay gelsin.
Oo abi geçmiş olsun. Yırttın mı sonunda?
Yırttık çok şükür. Ne bela gripmiş. Eve bir girdi çıkmak bilmiyor. Şimdi çocuklar yatıyor.
Hangisiymiş sizinki? Uzay gribi mi yoksa Sydney gribi mi?
Yok, bizimki yerliymiş galiba. Konya gribi.
İyi günler.
Geldim Cafer abi.
Hele şükür be penguen. Gel bir öpeyim.
Aman abi öpme, boş ver.
İflahım kesildi 10 gündür. Gündüz apartman, gece pilav. Neredeyse kapatıyordum tezgahı.
Sen dinlen biraz abi. Bu gece ben çıkarım işe.
Şşt, kapıcı baksana. 4 tane bira getir bana.
Köpeğiyle konuşuyor sanki. Baykuş.
Sana söylüyorum, duymadın mı? 4 bira dedim, 4.
Para nerede para? Peşin istiyorlar.
Para hazır, merak etme. Getir biraları, trink al paranı.
Aa, nereden buldun? Altın falan mı tutturdun?
Harçlıklarımı biriktirdim. Benim adım Cemil.
Ah. Oh. Gevşemek yok Davut. Bundan sonra her gün en az 40 dakika yürüyeceğiz birlikte.
Sen yürü Ulviye, beni niye sürüklüyorsun? Zaten bütün gün ayaktayım. Koşturuyorum oradan oraya.
Nein Davut, aynı şey değil. Sistemli olmak lazım. Her gün yürünecek.
Kaç kilometre yürüyorsunuz bakalım?
Şimdilik 4-5 kilometre efendim.
Oo, hiçbir şey değil. Ben bir çıkışta 20 kilometre yürüyorum.
Maşallah gözüm.
<laughs> Atıyor Davut, atıyor.
Yürü Ulviye.
Ne sandın? Üstüne de 10 kilometre koşarım. Benim adım Cemil.
Yürü Ulviye. Kolay gelsin gözüm.
Sağ ol abi.
Ulviye, yanıma almamışım, biraz para ver şu çocuğa.
Warum Davut?
Ver Ulviye. Bütün gün çalışıyor şurada çocuk, yazık.
Ama o vazifesini yapıyor Davut.
Adettir Ulviye, bahşiş bizde. Verilir. Almanya değil burası.
Al.
Niye zahmet ettin abla?
Al al.
Sağ ol. Ufaklık ne yapıyor ufaklık?
Ne yapacak? Yatıyor hayırsız.
<laughs> Halisi değil Davut, Abadi'yi soruyor.
Ha, iyi amcası, ellerinden öper.
Hadi Davut, hadi.
Of, of, ne işler çıkardın başıma Ulviye. Eziyet, Alman eziyeti.
Alo? İyi be ne olsun? İki sokağım kaldı. Geliyorum geliyorum.
Kolay gelsin Sevim. Ne yapıyorsun öyle?
Gel otur.
Niye?
Aylardır başımın etini yiyorsun romanımı yazamıyorum diye. Gel başla hadi. Daktilonu hazırladım.
Boş versene. Bozuk o daktilo. Takılıyor.
Yağladım. Tıkır tıkır çalışıyor saat gibi.
Yazmaz. Şeridi eski.
Yeni şerit taktım. Bak kağıtların da hazır. Artık hiçbir bahanen kalmadı. Hadi geç otur şöyle. Tam karşımda yaz. Ne yazacaksan. Daha ne bekliyorsun?
Ama böyle olmaz ki Sevim.
Niye olmuyormuş?
Sen orada tıkır tıkır, ben burada takır tukur yazamam öyle.
Yazarsın yazarsın. Sen bir başla gerisi gelir. Hadi.
Olmuyor işte Sevim. Kendimi veremiyorum, ilham gelmiyor sana baka baka.